Ben ciddi bir şekilde dedim ki kendimi istediğim şekilde ifade edebilmek istiyorum Türkçe'de. Ki bir gün sosyal medya hesabı açsam ve bir gün büyük yani işte bakanlarıyla işte görüşeceksem, eğer bir gün büyük işletmelerle görüşme yapacaksam kendimi gerçekten ne söylemek istediğimi kendimi ifade edebilmek istiyorum. Hedefimi de söyledim şimdi, anladınız. Demek ki siz de aynı şekilde İngilizce öğrenme konusunda gerçekten bir hedefiniz olmalı. Neden İngilizce öğrenmek istiyorum? Artık Türkçeyi nasıl öğrendim ve ne zaman içerisinde bu şekilde güzel bir şekilde konuşabiliyorsunuz diye merak ediyorsunuz. Değerli arkadaşlar, ben ilk Türkiye'ye geldiğimde ilk bildiğim kelime çıkış kelimesidir. Çıkış. O da uçak bindiğimde işte ilk önce onu gördüm ve uçakta Turkish Airlines'da yazdılar çıkış ve exit. İlk öğrendiğim kelime odur. Sonra Türkiye'ye ulaştım. Sonra merhaba kelimesi çok duydum. Nasılsın çok duydum ve aslında o günden beri öğrenmeye başladım. Yani Türkçe öğrenmek için aslında ilk geldiğimde işte bir kursa gitmem gerekiyordu. Bu kursu işte 7 ve 9 aylık sürecinde olan bir kurs. Gerçekten her şey oradan başladı. Kesinlikle kursa gitmek, özellikle yani bir yabancıysan ve Türkçe öğrenmek istiyorsanız Türkçe hocalar o kadar iyiler ki yani kursa gitmek ve gerçekten gayret gösterirseniz büyük bir şekilde kendinizi Türkçeyi gerçekten çözebilirsiniz. Aslında o yaptım. Kısa sormak istiyorsanız ne yaptın sorsanız kısa cevabı budur. Kursa gittim. Yani bu kursta işte 7 ve 9 ay içerisinde tüm seviyeleri A1'den C1 seviyesine kadar tamamlanmasını yani bekliyorlar. Yani tüm sınavları verdikten sonra zaten geçiyorsun ve C1 seviyesine ulaşıyorsunuz. Hepimiz bu şekilde mi konuşabildik yani o kursa gidenlere? Yok. Bazıları hala konuşamıyorlar iyi bir şekilde ama bir nevi herkes kendini bir ifade edebilir, diğer kişiyi anlayabilir ve bir şekilde güzel bir şekilde kendini ifade edebilir. Bu güzel bir şey. Şimdi tabii ki bu konu İngilizce'de geçerli mi olacak diye derseniz siz de kursa gidiyorsunuz ama yine de C1 seviyesine ulaşıp yine de kendinizi ifade edemeyeceğini görünce ben şunu kendimi sorguluyorum. İki tane şey olabilir. Ya da sisteminde mi hata var ya da sizde mi hata var? Bunu gerçekten sormamız lazım. Eğer ben de Türkçe öğrenmeye çalışırken arkadaşlar bazıları hala konuşamıyorsa o zaman hocalarımdan veya sistemden sorun değil. Aslında o zaman her şey bende oluyor. Yani her şey öğrencide oluyor. Şimdi kursun haricinde başka neler yaptın diye sorarsanız her gün yaklaşık yani mesela zaten biz okula giderdik 5 saat falan ders alırdık gibi bir şey. Ve ondan sonra dersten sonra da eve gelince başka yaptığım bir şey yok yani işte sadece onu odaklıyorum. Aynı zamanda İngilizce öğretmenlik fazla zamanımı almadığı için daha çok her zaman yanımda bir tane defter var, yanımda bir tane küçük bir kitap var ve onu öğreniyorum.
Kürleri yaparken mesela her kür için bir tane kitap var. A1 kitabı. Her zaman o kitap benim çantamda olur. Kitapları okurum, okurum, unuturum, okurum. Tekrar kelimelere bakarım. Oradaki mesela işte yazılan bazı ifadeler. Mesela benim ailem. Mesela A1 seviyesi biliyorsun. Benim ailem ve yazıyor. Benim annemin adı ve bakıyorum. Niye annemin adı? Mesela burada ve bir şey yazıyor. Mesela en sevdiğim renk, benim favori rengim falan ve anlamaya çalışıyorum. Niye burada renk kelimesi biliyorum ki o renk yani işte color. But rengim diyor o da ve her şeyi anlamaya çalışıyorum. Right? Param yok. O zaman mesela ilk defa para kelimesi para olduğunu, money olduğunu biliyorum ama diyor ki param yok. O zaman bu ne demek? Bu M ifadesi ve hazırlıkta yapıyorum kendi kafamda. Demek ki bir gün hoca bana bir şey söyleyecek ve artık ben anlayacağım onu. So kelime daha aslında ikinci aşama olarak anlatmak istediğim şey daha meraklı olmak ve dile böyle bir merakın olmak, yani sevgin olmak ki merak edeceksin ki ne oluyor burada? Neden böyle kurdular? Neden böyle oldular? O kafanda tutar. Senin kafan karışacak anlamına gelmiyor. Sadece tut kafanda, de ki anlayacağım bir gün ama şu an bir şey fark ettim. Farkında oldum. Farkında olmak bir şeyde çok güzel bir şey aslında. İyi hissetmen lazım. Senin kafanı bozması yerine daha iyi hissetmeniz lazım. Ama bazı diyorsun ki bu kuralı öğrendim, başka bir kural gördüm. Ha, kafayı yiyeceğim. Niye kafayı yiyeceksin ki? Yani ben de öğrenmeye çalışırken yaptım, yapacağım, yaptıracağım, yaptım, yapıyorum, yapacaktım. Mesela bu yapmak fiiliyle neler yaptık burada? Demek ki aslında daha çok öğreneceğin şey var. Sadece zamanı gelmedi. Ama sizin bu dil öğrenme konusundaki kullandığınız yaklaşım o kadar önemli ki dile nasıl baktığınıza, yeni bir challenge veya yeni bir zorlayıcı bir şey karşınıza çıktığında nasıl davrandığınızı çok önemli ki hayattaki yapmak istediğimiz her şeyde yani davranışımızı başarı olacağımızı ve olmayacağımızı işte belirleniyor. Yani ben başka bir motivasyon <laughs> konuşma yapmak istemiyorum ama gerçekten nasıl baktığımızı çok önemli. Türkçeyi baktığım şekilde benim bakış açım ile birlikte o şekilde öğrenebildim. Eğer dersen ki Türkçeyi sadece Türkiye'de konuşuluyor, niye o kadar yani profesyonel öğreneyim desen, yani ciddi bir şekilde almayacaksın. Ben ciddi bir şekilde dedim ki kendimi istediğim şekilde ifade edebilmek istiyorum Türkçe'de. Ki bir gün sosyal medya hesabı açsam ve bir gün büyük yani işte bakanlarıyla işte görüşeceksem, eğer bir gün büyük işletmelerle görüşme yapacaksam kendimi gerçekten ne söylemek istediğimi kendimi ifade edebilmek istiyorum. Hedefimi de söyledim, şimdi anladınız. Demek ki siz de aynı şekilde İngilizce öğrenme konusunda gerçekten bir hedefiniz olmalı. Neden İngilizce öğrenmek istiyorum? Artık bana demek ki konuşmak istiyorum. Çok güçlü bir sebep değil. Sadece bu sebebiniz olursa zor olur. Onun için daha güçlü bir sebep olsun. Bu videoda söylemek istediğim şey 7-9 aylık bir tane kurs aldım ve her gün en az 3 saat tekrarlandım. Her zaman tekrarlıyorum, tekrarlıyorum. Sokaklardaki gördüğüm her kelime yazıyorum. Merak ediyordum ve dile aşık oldum. Yani öyle bir kabile falan bunu çözmek istiyorum ve hedefim de çok güçlüydü.
Bu kadar. Arkadaşlar, bu şekilde Türkçe öğrendim ve o günden bugüne kadar öğrenmeye devam ediyorum. Videoyu faydalı bulduysanız beğenebilirsiniz. Yorumlarda sizin fikirlerinizi paylaşmanızı gerçekten istiyorum ve sonraki videolarda görüşmek üzere. See you. Bye bye.